Herkese merhaba, selamlar arkadaşlar. Bugünkü videom kendi çapımda bir makyaj. Bakalım makyajımı beğenecek misiniz? Öncelikle ben makyajlardan önce her zaman cildimi makyaj temizleyici, makyaj temizleyici ile güzelce bir şöyle temizlerim. Zaten makyaj sonrası da kullandığım bir ürün. Şöyle. Hı. Güzelce bir sildim. Daha sonra ne yapıyorum? Kurutuyorum. Kuruttuktan sonra çok beğenerek kullandığım ve aşık olduğum şu B B krem var. Kokusunu bir duysanız vazgeçemezsiniz. Zaten bu da bitmek üzere. Şunu şöyle hmm, çok hafif yapıyoruz. Böyle. Bu biraz fazla oldu ama ben böyle nohut kadar şuraları sürüyorum aydınlatsın diye. Her zaman elle yapılan makyaj bence daha kalıcı. Bir deneyin, bir fırça falan kullanmadan deneyin. Bir de böyle ellerinizle parmak küçük darbelerle bir deneyin. Cildiniz makyajı daha güzel emiyor. Ve bu arada makyaj altı bazlar falan var. Ben pek bilmiyorum. Çok da yapmadığım için. Bunu makyaj için de kullanıyorlar. Güneş kremini. Ben gerek görmedim. Ama arada cildimi falan temizledikten sonra sürüyorum. Bakın hiçbir şey yapmadım. Sadece şöyle burun çevresini seviyorum. Ama bence bunu yapıyorum da ben. Yaptıktan sonra da ım, siyah noktalar oluşuyor. Belki de o yüzden siyah noktalar oluşuyordur. Cildimize kullandığımız bu ürünlerden dolayı orada birikme oluyordur illaki. Onun için de bir maske almıştım ama bunu asla cildinize uygulamayın. Resmen şuradan tüyleri çekiyor. Ah, canım çıktı ben bunu çıkarana kadar bir deneyim dedim. Ben bunu sadece siyah nokta için burunda kullanıyorum. Şu şekilde şuraya kadar yapıyorum. Bunu da deneriz bir ara. Ee, yani yüzünüze uygulamayın. Ben pek beğenmedim. Ama burunda güzel yumuşacık yapıyor. Cildi de yumuşacık yapıyor ama çekerken canım çıktı yani. Hiç de gerek yok.
Ne gereği var? Evet. Başka ne yapıyoruz? Evet, rimel. Rimelde de severek kullandığım şu iki ürün var. Aslında L'Oreal'in de var da. Elimde şu an bunlar mevcut. O yüzden güzelce bunu sürüyoruz. Cildinize başka ürün seviyor musunuz? Koyu ürün ben çok sevmiyorum ya. Koyu makyaj. Bana bir B B krem, bir rimel yetiyor. Şöyle. Aslında bu da güzel, bakar mısınız? Aa! Kirpiğim oldu. Hı. Şunu da süreyim. Hı. Şimdi ben ilk kez böyle bir video çektiğim için açıyı da ayarlayamadım. Şu an kambur bir şekilde yapıyorum. Buna da bir çözüm bulmam lazım. Bakın. Fena değil sanki. Neyse arkadaşlar, yani püf nokta makyajdan önce cildinizi temizlemeyi ve nemlendirici sürmeyi unutmayın. O nemlendirici bolca emsin. Ve bunu ara ara da yapın. İlla makyaj yaparken kullanmanıza gerek yok. Şöyle bir de şöyle bir püf nokta var. Şimdi dudak kalemi sürerken. Bana müsaade edin anneciğim. Şöyle parlattık diyelim. Hı.
Dur gitme gitme.
Şimdi kalemi nasıl sürüyoruz? Öyle dudak kalemi de süren pek biri değilim ama.
Çünkü ben hemen böyle.
Eğer dolgun görünsün istiyorsanız aşağıdan yukarıya doğru.
Aa ama ne yapmışlar? Yok. Aa, aa gerçekten varmış.
Şöyle.
Kimin var?
Zaten dudağımızın kendi çerçevesi. Şöyle yakından göstereyim.
Kedim herhalde. Nereden bileyim?
Hı. Bakın şurada beyazlık var. Orayı dolduracağız. İster kelebek isterseniz dudak ayrımını şöyle yapıyorsunuz.
Nasıl benim? Yok ya.
Belli zaten.
Sen bırakır mısın? Evet. Gel şöyle yapalım. Yok gel.
Evet. Altı bitirdik.
Gel. Ben de gideyim.
Merhaba.
Hı. Şöyle.
Yiyorsun onu. Vurma bana.
Şimdi bir de küçük bir dokunuş yapayım.
Bitti bakayım.
Durun kızlar.
Tamam, ben şuradan. Tamam, tamam. Gel biz de hazırlanalım. Gel. Gel biz de hazırlanalım. Gel biz de hazırlanalım. Hayır. Hazırlanalım. Yok ya, yok. Hemen bir su ayayım.
Durun kızlar.
Bu da sana bakıyor.
Eyeliner çekmeyi hiç beceremem. Benim makyaj anlayışım bu kadar.
Getir ben de.
Bir de şöyle hafif bir highlighter sürerim. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle.
Bir sene saatten çıkarmışsın olmaz mı? <laughs> Ben de oturayım. Çekelim. Ben bu tarafa şöyle kafamı geçireyim.
Dur anneciğim. Şöyle bir iner misiniz aşağıya?
Tamam. Elif'im. Neredesin şöyle? Ben de ineyim buradan kafa çıktı. Kafa çıktı, kafa çıktı. Kalk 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 kalk.
Evet.
Canım anne, canım annem çekiyor bize.
Biraz evet çekeceğim ama.
<laughs> Canım annem çekiyor bize.
Evet arkadaşlar. Benim günlük makyajım budur. Kimisi yoğun sever. Kimisi hafif bir dokunuş sever. Bana rimel olsun, B B krem olsun yeter.
Bir bir kadar.
Ee, evet, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Ee, cildimizi temizleme videosunda tekrardan görüşmek üzere diyorum.
Elisa gel gel.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz tabii ki.
Bay bay.
Bay bay.